Purplebixi Hasan abi <laughs> diye bir yayıncı var. Amerika'da işte siyaset üzerine falan yayınlar yapıyor. Çoğunuz tanıyorsunuzdur zaten. Tanımayanlar için de bir yayıncı kendisi. Geçen gün yayında bir olay yaşanıyor.
But it is
Köpeği istemediği bir şey yapıyor. Köpeği istemediği bir şey yaparken de elini buraya atıyor. O sırada da köpek ev diye havlıyor. Burada da insanlar elektroşok tasmasından şüpheleniyorlar. Bir izleyelim, üstüne konuşalım.
emblematic of all of America's much more consequential violence. Okay? It's the same reason as to why America, Kaya, please just fucking go, just stop.
Bak. Elini buraya uzatıyor.
Kaya, please just fucking go.
Oradan bir şeye tıklıyor. O sırada da köpek ev diyerekten acı bir şekilde köpeği olana kadar bilir. Bu can yanması havlaması. Yani Hasan şey demiş. İşte köpek buraya çıkmak isterken bak ayağa kaydı, tam basamadı buraya, o yüzden havladı diye. Yani iki tane köpek baktım. Yemedim. <laughs> Acı hani bu havlamanın yani bir canı yanmış. Neye canı yandı bilmiyorum. Tasmadan mı yandı? İğne vardı ona mı bastı? Burası zeminden şundan bundan bilmiyorum ama hani köpeğin canı yandı. Köpek o yüzden havlıyor.
Just stop. Kaya, please just fucking go. Just stop. Jesus Christ. What are you doing? You're being such a baby. It's just, <sighs> you're making her stressed. She just literally is so incredibly spoiled from my mom. No, she doesn't want to come over here to see what's up. She just wants to fucking roam the house because she got to roam the house when I was gone. And she needs to literally have the same structured, regimented.
And now it's mainstream. I love her. I think her collar's too
Ha, bu da başka bir yayınından görüntü. Bu kadın konuşurken burada ya diyor bu köpeğin tasması çok sıkı diyor. Bir parmağımı sokacak kadar bile boşluk yok diyor.
And now it's mainstream. I love her. I think her collar's too tight.
Yeah, well, it's here, we can take it off.
You have to be able to get two fingers, and I couldn't even get one. I think you're choking her.
Yeah, well, she's like, it's 'cause she has a lot of neck meat.
O da diyor ki ya diyor boynu diyor çok diyor etli onun, o sebepten ötürü diyor. Ya bende Cane Corso vardı bro, 70 kiloydu hayvan amına koyayım. Bak Altay'ın son ölçümü 66 kilo mu 67 kilo mu ne yani Hasan. <laughs> Benim kadardı köpek. Böyle bir boynu vardı. Ve yani tasması normal tasmaydı yani hani her köpekte olduğu gibi rahat edebileceği, rahat nefes alabileceği falan.
My old roommate wanted to use a shock collar
Bu da yine çok eski bir kaydı. Yayın kaydı.
For fish and his dogs. For fish and his dogs barking. I couldn't do it. I have it still. I bought it.
Bak almıştım bir tane elektrikli tasmam var benim falan filan diyor. Geçmiş yayında da bu ama diyor ben böyle bir şey yapmadım falan diyor. Şimdi ben bu arada Amerikan Time'ında da dolandım biraz. Bazıları şeyi falan bulmuşlar. Tasma arkadaşlar elektroşok. Benim gördüğüm, araştırdığım kadarıyla tartışmasız. Ama Hasan artık o son olaydan sonra zannederim ki tasmanın o elektroşok veren dişlilerini sökmüş bu olaydan sonra. Onun yerine de siyah bant çekmiş böyle. 4chan'de falan bulmuşlar. Tasmanın modeli bile bulunmuş yani. Kanka titreşimli vibratör gösterdi yayında. Çok şok kısmı yok tasmada. Bantlamış veya çıkarmış olabilir. Çıkarmış işte abi, bir şey söyleyeceğim. Titreşim vermiyor, elektrik veriyor. Elektroşok uygulamayacaksan niye aldın elektroşoklu tasmayı? Ya ben normal tasma almak yerine elektroşoklu tasma alayım da bunun elektrik veren yerlerini söküp üstüne bant çekip köpeğe öyle takayım. Niye, kim niye böyle bir şey yapsın amına koyayım? Yani bunun sebebi ne olabilir? Niye böyle bir şey istesin ki bir insan? Normal tasma al o zaman. Yok abi ben elektrikli tasma alıp elektrikli yerleri söküp bantlayıp köpeğime öyle takacağım. Garip yani. Ki işte XQC de gösterdiği yayında falan göstermiş yani. O şey gözüküyor, yeri gözüküyor. Hatta paylaştı mı acaba platformunu? Dur bakalım. Bunları paylaşmış ya. Eden Ross, bunu çok siklemenize gerek yok. Hah. Gerçi bu kaydettiğimiz haberde var mı? Hasan abi diyor ki bu olay yayılıyor. Bayağı linç yiyor. Kaya'nın tasmasını göstererek tasmanın yalnızca titreşim, ışık ve takip özelliklerine sahip olduğunu söylüyor. Ya diyor bu sadece ışık ve diyor titreşim veriyor diyor.
Kaya, okay.
İzleyelim, ondan sonra XQC'nin klibe bakacağız.
Come here. This is one
Bu sonrası bu arada, bir gün sonra, aynı yayında değil.
of Kaya's many collars. Come here. Sit. Good girl. This is the one that people are talking about. Okay, this is the one. This is the one that they saw. It has the capacity to vibrate, and that's it. Are you happy? That's it.
Good. There's the AirTag. There's the fucking vibrator. It also has a flashlight component to it at nighttime. And it also has a tracker on it when
Savunması bu. Bir de şey dedi. Aşırı sağcılar ve pro İsrailciler bana böyle bir oyun kuruyor falan gibisinden bir story attı. <laughs> Dış güçler şeyde kardeşim proje yapıyormuş.
she gets lost. If she were to actually get fucking lost, you are able to, it emits a sound. Okay?
Böyle bir savunma yapıyor.
There are days where Kaya doesn't wear a collar. There are days where she wears a
Sonra da XQC yayında inceliyor dalgaları. Bunlar 4chan'da ortaya çıkarılıyor. Sonra Twitter'a falan yayılıyor işte. Bak işte haklıymışım. Bu gerçekten de bir şok tasması. Sivri uçlarını çıkarmış ve sanırım vidaların gireceği delikleri bantlamış. Hatta birkaç sayfa önce bahsettiğimiz aynı biyotan kayışını kullanıyor demiş. Markayı falan bulmuş lavuklar hepsini. Markayı, modeli. Bak.
Nope. Nope. No. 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 It doesn't. It doesn't blink. It doesn't blink on the reverse. That's it. That at least, regardless what you say, it doesn't matter what you say, that at least shows a level of tampering between one VOD to the other.
Bu lavuğun İngilizce telaffuzu da benden kötü ha. <laughs> Samimi söylüyorum. <laughs>
Doesn't matter what you say. That at least shows a level of tampering between one VOD to the other. That's irrefutable
Meme konusu. Bunun İngilizcesiyle hep taşak geçiyorlar zaten. Konuşma tarzıyla yani.
proof that regardless what you think, it's irrelevant. That at least shows a degree of tampering from one day to the other, where the code was either removed or altered because it blinks on the left side on his hand, but on the right on the dog because it was interchanged or moved. Yo, and that's debunked.
<laughs> Yeah bro. Şöyle şu şekilde yakınlaştırmışlar. Buradan kayışın değiştirildiğini söylemişler. Dalga aynı dalga. <clears throat> Bu ABD'de ne garip yayıncılar var. Bir tarafta Hasan abi denen Oya, diğer tarafta kripto dolandırıcısı Adin Ross, kız kardeşiyle yayında öpüşen XQC. Onu bilmiyordum lan. Nasıl yani?
Ben yeni haberdar oldum dostum bu dediğinden. Sonra <clears throat> Hasan abi bir de savunma olarak köpeğe şok vermediğini, yataktan inerken ayağının takıldığını, o yüzden acı içinde havladığını iddia etmiş. O gösterdim ya, ayağı yanlış yere basıyor falan diye. Buna baktık. Var mı başka? Güncelleme geldi mi bununla alakalı? Adin Ross konuşmuş. Daha en eskilerden gelelim. Eskiden yeniye doğru gidelim. Bu lavuk ne demiş?
Chat, I
Lan lavuk dedik diye Kick'ten banlanmayız inşallah.
want to see a stream dedicated to Hasan with a shock collar, tight, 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 where you can't get one finger through. And I want to see Hasan get shocked all stream. That's what I want to see. And then I want to see him go to jail. Like, that would hit. I'm just being real. Yo.
Bunların meselesi siyasi gerçi. Hani bunun ağır konuşması garip değil de. Bir de o şey Hasan abi hapse girsin mevzusunu da Elon Musk başlattı. Bir iki haftalık bir olay o olay. Sonra işte bu olay patladı son zamanlarda. O YouTube içerik üreticisi Kazıklı Mario Hasan abinin köpeği hakkında yaptığı açıklama yönelik paylaşım yaptı. İnsanlar inanmak istediği şeye inanır ve geçerler. İnternet böyle bir yer artık. Ne demiş hocam bakalım. Açıklamayı yapmış. İnsanlar tweetlerini silip özür dilemeye başlamış. Ya bir iki kişi belki vardır öyle Time'da genel bir özür dileme furyası yok. Hatta Hasan'ın hapse girmesi gerektiğini falan söylüyorlar bayağı ya. Bu dediğim gibi Elon Musk'ın başlattığı önceki olayla da beraber ikisini karıştırıp. Böyle bir şey yok abi. Tabii ki bu o tweetler kadar etkileşim almaz. Twitch drama, Platform, Sixok hesapları eğer ki paylaşırlarsa bakabilirsiniz. İnsanlar inanmak istediği şeye inanır ve geçerler. İnternet böyle bir yer artık. Katılıyorum ama bu iki taraf için de geçerli anladığım kadarıyla. Yani Hasan anam değil babam değil düşmanım da değil. Ortadan bakıyorum random bir yayıncı. Tasmanın markası belli, modeli belli. Bir gün içinde tasmaya bant yapıştırılması falan değil mi? Şüpheli değil mi sizce de hani? Bunların hepsini birleştirince muhtemelen Hasan yapmış abi böyle bir şey. Bana ne, anam mı babam mı, niye savunacağım, <laughs> neyini savunacağım yani? Aynı olay başka siyasi fikirde birine olsa hiç bunları sorgulamadan taşlamaya başlayacaktı bir güruh insan. Manası yok siyasi sebepten ötürü bu şekilde yaklaşmanın bence. Garip bir bakış açısı diye yorumladım hocam. TwitchCon 2025 San Diego'da yapılacak ancak güvenlik endişesi nedeniyle Twitch silahlı polis ve sıkı kontrollerle önlem alacağını duyurdu. Buna rağmen Pokimane, Hasan abi, Valkyrie ve Cinderella ve Asmongold gibi isimler katılmayacaklarını açıklamış. Hasan abi Kirk'ün suikasta uğramasına atıfta bulunarak hayranlarımı potansiyel bir hedef haline getirmek istemiyorum demiş. Onun yerine köpeğimi yolluyorum arkadaşlar. Ben orada olmayacağım ama köpeğim orada olacak. Bunu gördün mü? Güncelleme. Ne güncellemesi geldi abi?
Stay. If you run right now, I'll fucking kill you. Like, I'll actually kill you, okay? In front of everyone. Stay.
Bu burada makarasında ya. Bunu ciddiye almam yani. Evet, öteki mesele bariz açıkta da. Yani taşak geçiyor. Ben de Efloş'a bazen diyorum seni yiyip bitireceğim falan yapıyorum yani. O zaman köpeğimi, kediyi gerçekten yemiyorum. Yani gebertirim seni falan. Mesela Altayır'ı yapıyordum. Altayır'ı gücüm de yetmiyordu abi çünkü bak gebertirim seni Altayır falan. Mesela o anın kaydını alsa biri sıkıntı yaşayabilirim. Yeni köpeğimin adı Elektrik dostum, hoş geldin. Tesla koydum köpeğimin adını.
If you run right now, I'll fucking kill you. Like, I'll actually kill you, okay? Come here. Hey. Motherfucker, come here. Stay. No, come here.
Bu adamın genel köpeklere karşı tavrı böyle. Abi genel böyle bir durum varsa bu lavuk niye köpek besliyor ki o zaman? Yani. Bakma abi, bu kadar zor geliyorsa biri sana zorla mı köpek baktırıyor, besletiyor? <laughs> Çok böyle meme var. Yapay zekadan falan yapmışlar birkaç tane daha. Bak bu. <laughs> Bayağı etkileşim almıştı ilk paylaşıldığı yerde. Şuna baksana oğlum, 200 bin fav almış video. Ebenin ama lavuk yüzünden çünkü. Bak this authoritarian fascist dictator. Silence! Daha burnunu kurtaramaz bu oradan. Twitter'da FETÖ'cü Redondo diye biri var. O da köpek. Tamam. O gerisini okumayayım abi. Burada da acı çekmeleri hiç sikimde değil diyor.
Just such a lib ass, like, oh, dude, please don't get a Frenchie. I just read a Vox article talking about how problematic they are. Like, I don't give a fuck. I know they have breathing problems. I know they're incredibly fucking inbred. I don't give a shit. I know. I know. I don't care. Like, I don't give a shit.
Aa. Öncesi falan mı var acaba bunun ya? Niye böyle bir yarrak bir konuşma yapmış? Aa! Köpeğe elektrik verdin. Eyvallah dedik. Baban Gelecek Partisi'ni kurdu. Sesimizi çıkartmadık. Ama bu kadar. <laughs> Reis, bunun Twitch sayfasını hemen Türkiye'ye erişime engelleyelim ya. Bu ne ya? Gençlerimizi ahlaksızlığa itiyorlar. Aa, dikenli tasma kullanıyor bir de. Oğlum bu adam şey mi bu? Ne o? Başıboş it problemi diye bir Twitter sayfası var. Onun admini falan mı amına koyayım Hasan?
Şimdi bu abi dikenli tasma, bu eskiden eğitim tasması olarak kullanılıyor bu. Şimdi içinde bak şu şekil A'da gördüğün üzere şöyle dikenler var. Ve bu normal tasma gibi sabit durmuyor. Çektin mi hayvanın daralıyor tasma. Hayvanın boğazına daha çok batıyor. Hayvan ne yapıyorsa onu yapmayı bırakıyor. Bunu ya işte çok agresif ırklarda eğitim için eskiden kullanılıyormuş. Şimdi kullanılmıyor çünkü işte hayvan hakları, yargılanma, hukuki süreçler falan, bunlarla karşı karşıya kalıyorsun. Ama hani eskiden özellikle çok büyük ya da agresif köpeklerde kullanılan bir tasma. Bu eski köpeği Hasan'ın bu arada. Şu anki köpeği değil. Bu köpeği biliyorum ben. Onda da böyle dikenli tasma kullanmış da köpek saldırgan falan bir köpek de değildi ya. Niye öyle bir şey yaptı acaba? Evet, eğitim amaçlı kullanılıyor da yani bir agresiflik problemi yoksa bunu kullanmadan da eğitim verebilirsin köpeğe ya. Tasma eğitimlerini artık normal tasmayla, deri kayışla veriyorlar köpek eğitim merkezlerinde falan. Karabaşlara da takarlar kurdu boğulsun diye. Onlarınki, onlar ters takar. İğneleri daha büyük olur, boyundan ısırılmasın diye. Kurt ısırırsa ağzına batsın, ısıramasın köpeğin boynunu diye. Onlarınki bunun tam tersi. Bu içe doğru takılıyor. Ki mesela atıyorum köpek birine saldırdı mı? Saldıracak ya da istemedi, havlıyor, istemediğin bir hareket yaptı. Güçlü çekiyorsun, tasma daralıyor. Bu iğneler köpeğin boynuna batıyor. Ya tabii ki büyük bir zarar vermiyor köpeğe ama canını acıtıyor. Sen de acıta acıta onu eğitiyorsun. Canı acıtması üzerine kurulmuş bir eğitim sistemi kısacası yani. Eski köpeğine ne oldu? Öldü herhalde, bilmiyorum. Takip etmeyi bıraktım ben abi köpeği ölmeden. Ben de eskiden izliyordum Hasan'ı. O yüzden bu köpek emotu falandı. Oradan hatırlıyorum. Tek bırak yapman gerekir. Germemesi gerek. Boğulur çünkü gerersen, evet. Sonra evet, sonra Hasan bir gün YPG savundu. Ben izlemeyi bıraktım <laughs> kardeşim. Şey dedi ya, YPG bölgede o ara Türk askerlerine falan ya Türkiye ile YPG arasında çatışma oluyor. Biz şehit falan veriyoruz. Orada YPG'yi haklı bulduğunu söyledi Hasan. İşte onların Kürt özgürlük savaşçısı olduğunu ve topraklarını korumaya çalıştı. Böyle bu tarzda, tam hatırlamıyorum şimdi, kul hakkına da girmeyelim ama bu tarzda bir açıklama yaptı. Bir de Ermeni meselesi üzerinde de böyle çok, yani ben zannetmiyorum ki Hasan Ermeni meselesi üzerine 3 tane kaynak okumuş olsun. Sanmıyorum. 2 tane ülkenin arşivine girmiş olsun. Hiç zannetmiyorum. Ama bu konuda çok tartışmasız bir şekilde bunun gerçek olduğunu falan söyledi. Orada ben saldım Hasan'ı izlemeyi zaten.
Yok ya, arşiv okuması olsa çünkü bu kadar emin olmazdı abi ya. Bu kadar eminlik ya, bir konunun ya uzmanı olman lazım. Hasan değilsin. Ya da hiçbir bok bilmeyip götten sallıyor olman lazım. Ezber yani toplumun ezberini tekrarlıyor olman lazım. Muhtemelen ikincisi yani. <laughs> Benim öngörüm bu. Alper abi bu lavuğu bir sene boşuna savundu. Aa söyledik. Söyle anlattık. O olaylarını bilmiyordu ama Alper abi sanırım ya. Bir de Alper abi aa işte Amerika'daki Türkleri temsil ediyor falan yani iyi niyetle bakıyordu da Alper abi bu bizi temsil etmesin, bırak siktir olalım <laughs> gidelim. Başka bir temsil buluruz abi. Başka yeni bir tane bizi orada harbiden temsil edebilecek birini illaki buluruz abi. Yıllar yıllar öncesinden Ermeni soykırımı yaşandı diye klibi var bu lanenin. Evet evet. Ya bir de konunun üstüne konuşmuyor da. Hani şey demiyor. İşte var çünkü işte şu kaynaklarda geçiyor bu falan değil. Hani var evet ben bir Türk olarak kabul ediyorum falan triplerinden. Yani. Niye? Nasıl? Hangi kaynağa göre? Hangi arşive göre? Yok. Hatta arşivler genelde ya bu tarz, Hasan böyle bir şey söylemedi de, bu tarz fikirleri olan insanlarda arşivler genellikle şey olarak görülüyor. Ya bu resmi tarihtir. Bunlarla sizi kandırıyorlar. Bu gerçek değil. Asıl yaşanan yöre halkının çektiği acı. Ben nereden bulacağım hocam o zaman kaynak? Orospu çocuğu. Türk arşivini kabul etmezsin. Türkler kendini akladı dersin.